Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Leyla dizisinin tufanı Halil İbrahim Ceyhan yakışıklı oyuncudan muhteşem görüntüler, fotoğraflar geldi. Birbirinden güzel spor giyimi ve muhteşem görüntüsüyle yine sosyal medyada en çok paylaşılan ve gündemde olan oyunculardan oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni reklam işbirliği söylemiştim size. İşte arkadaşlar, o reklamdan paylaşımlar geldi. Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem fotoğraflarını, yeni reklam çekimlerini görmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.